Merhaba Flo takipçileri, bugün arkadaşlar sizinle beraber Five Nights at Freddy's 1 oynayacağız. Daha yeni. Ben hiç oynamadım. Gördüğünüz gibi zaten Continue Night 1. Bir pizzacı var arkadaşlar ve bu pizzacıda tam 6 gece çalışmaya çalışacağız. Birinci gecede videomuzu bitireceğim. Şimdi <clears throat> bir A kapa kapılar. Ne be?
Hello? Hello, hello? I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Tamam, şimdi kaç.
I actually worked in that office before you.
Daha buraya bakma.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact.
Tamam.
So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you that there's nothing to worry about.
Bunlar ne be?
You'll do fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay? Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Kameraya bakacağım, tamam.
It's kind of a legal thing, you know. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovery that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced.
Uf. Dur lan. Şimdi Golden Freddy gelirse ağlar.
Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about. The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Daha saat 1 olmadı. Aa, 1 oldu.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
1 abi.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children.
Ben korkuyorum, buradan gelmez değil mi? Ama ben gerçekten.
You need to show them a little respect, right?
Aa, bak.
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Oğlum bir tanesi giderse.
They're left in some kind of free roaming mode at night.
Saat 1 ve hala çıkmadılar.
Something about their servos locking up when they get turned off for too long.
Tamam.
They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of 87. Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know? Now, concerning your safety, the only real risk to you, the night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Adam hala konuşuyor. Ne konuşuyor? Pizzacı da 6 ki. Bize bakmam gerek.
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume.
Tam daha buradan çıkmıyor ki. Lan ben neden bu kapıyı kapadım? Gerilim mi?
Now, since that's against the rules Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Dın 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 dın. Kudurtma adam. Deli etme beni.
Diyorum.
Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and electronic devices, especially around the facial area.
Birinci gece rahat. Rahat. Yapma bunu bana. Ah.
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Vallahi ben korkuyorum. 3 tane ayı var. Aha 2 oldu saat. Gitti mi? Ama hala bir tanesi gitmedi. Bu ne?
The only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth when they pop out from under the mask.
Saat 1 diyor.
<laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Çok rahatım.
But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow.
Sana bir şey de ne konuştum vallahi ben bu konuşmaya lanet gitsin.
Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power. All right, good night.
Eğer bir tanesi bile giderse ben elim ayağım dolanır. Bunu herkes bilsin. Konuşma bitti. Saat 2. Gerilim herhalde 3'te başlayacak. Ne bu ayıcıklar? Şu fırıldak götürüyor ha. 3 ol. Hiç korkmak istemiyorum. Saat 3. Gitti mi? Lan hala gitmemiş. <laughs> Gittim. Allah. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Ben ilk defa bu kadar korku oyununda gerildim ya. Ben böyle korku oyunlarından ama gitmedi oğlum hala 4. Ben ışıkları kapatacağım. Git. Aa! Gitmiş gitmiş. Gitmiş. Aa! Gitmiş. Vallahi gitmiş. Aa gel, vallahi buraya doğru geliyor. Ya Rabbi. Saat 4 olsun. Saat 4 ol. Ben böyle bir gerilim hayatımda görmedim zaten.
Ne geliyor? Ne, Bonnie mi geliyor? Ne geliyor? Allah için 4 ol. Arkadaşlar 4 oldu. Ben bir ikisini de kapat. Neredesin? Gelmiş, cam 5'e gelmiş. Aa! Anlamadım. 5 yaz, kamerayı şeyleri şey yapacağım. 5 yaz. 5 yaz. Allah'ım ne olur 5 yaz. Ben buradan korkuyorum. Zaten oradaki kapı. Allah'ım 5 yaz. Bismillah. Ben dönemiyorum. Şarjım 30 kala 5 yazsın ne olur. 5 yaz. 5 yazmadı, kapatıyorum. Son zaten şey. 5 yaz. Artık 5 yaz. 5 yazdı, tamam. Şarjım 23. Böyle bekliyorum. 6 yazar herhalde 20. 20 tane kaldı. Böyle bekliyorum. Herkes gitti değil mi? Hala şey duruyor yerinde. Şunu. Şunu yerinde duruyor. Tamam, bekliyorum böyle. 6 yazacak. 6 yazsın. 6 yaz. 4, 3, 2, 1.
Sistem yok. Kapandı, altı yaz. Altı yaz. Altı yaz Allah'ım, ne olur altı yaz. Altı yaz. Please. Altı yaz. Lan altı. Altı yazdı. Yes. Gelip bizi öldürebilirdi. Beni iki yok. Ne olur iki yok. Dur. Nasıl kapanıyor bu oyun? Bu oyun. Bit bit, ne olur bit. Dur bit bit. Lan bit. Bit dur. Hayır istemiyorum. İstemiyorum. İstemiyorum, çık oyundan. Çık. Evet arkadaşlar. Burada kalalım. Bir videomuzun daha sonuna geldik. İki istiyorsanız arkadaşlar like atın. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Farklı farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.